Biliyorsunuz haftalardır gündemimizde LGS sınavındaki şaibeler, şaibelerin ilk ortaya çıktığı andan itibaren bugüne kadar ortaya bilgi ve belgeler artarak devam ediyor. Bu artarak devam etme işini yarın hangi işlerin olacağını bilemiyoruz.
Haziran'da girdiği liselere giriş sınavı sonuçları 11 Temmuz'da açıklandı. Öğrenciler tarafından son yılların en zor sınavı olarak nitelendirilen LGS sınavında önceki yıllara göre rekor sayıda birinci çıktı. Bu yıl 719 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. En kolay sınavlar olarak görülen 2023 yılında 562 kişi, 2024 yılında 413 kişi, bu yıl ise 719 kişi tam puan aldı. 15 Haziran günü sınav bitmeden önce soruların ve cevap anahtarının dolaşıma sokulduğu kamuoyuna yansıdı. Bakanlığın yönergesine göre sınavlar bittikten ancak bir gün sonra kitapçıklar sınava giren adaylara teslim edilebilir. Yaklaşık 1 milyon çocuğun geleceğinin belirlendiği bu sınavda kitapçıklar ve cevaplar sınav gününde mesaj gruplarında paylaşıldı. Bakan Tekin soruların sınav bitmeden paylaşıldığını doğruladı ve sınav güvenliğini riske atacak bir durum yaşanmadığını söyledi. Bakanlık bu durumla ilgili nasıl bir soruşturma işletiyor bilmiyoruz. Türkiye'nin yakın tarihi birçok sınav şaibeleri, kopyalarla dolu olduğu için bu durumun kendisi de şaibelidir. Bu yaşananlar bizlere FETÖ taktiklerini hatırlatmaktadır.
FETÖ zihniyeti hala yaşıyor. FETÖ zihniyeti hala yaşıyor. FETÖ zihniyeti hala yaşıyor.
2025 liselere geçiş sistemi yani LGS sınavı sonrasında kamuoyunda ve eğitim çevrelerinde birçok ciddi iddia gündeme gelmiştir. 1. Sınav sorularının sızdırıldığı ve PDF formatında sosyal medyada sınav saatinde dolaşıma girdiği yönünde paylaşımlar yapılmıştır. 2. Bazı öğrencilerin sınav sorularını sınav anında cep telefonundan gördüğü iddia edilmiştir. 3. Bazı özel okulların soruları önceden gördüğü, Öğrencilerini buna göre hazırladığı yönünde şüpheler ifade edilmiştir. Özellikle bazı illerde gözetmenlerin sınav sırasında telefonla oynadığı, müdahale etmediği belirtilmiştir. 5. Sınav güvenliğinden sorumlu yetkililerin aynı çevrelerle bağlı kişiler arasından seçildiği, tarafsızlığın zedelendiği eleştirileri yapılmıştır. 6. LGS sınavında başarılarıyla tartışma yaratan İmam Hatip Liselerinin kurucusu Mahmut Celalettin Ökten'in torunu Celile Eren Ökten'in şu anda Milli Eğitim Bakanı'nın birinci yardımcısı olması akıllara farklı sorular getirmektedir. Eğitim Bakanlığı sınavın güvenli şekilde tamamlandığını savunmuş ve sınavda şaibe olduğunu iddia eden kişilere karşı dava açacaklarını ifade etmiştir. Bakan Yusuf Tekin'in bu iddialarla ilgili kendi sorumluluklarını ne kadar yerine getireceğini zaman içinde hep birlikte göreceğiz. Bugüne kadar kamuoyunu tatmin edecek detaylı bir soruşturma raporu yayınlanmamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz. 2025 LGS istatistikleri neden geç açıklandı? Gerekçesi kamuoyuyla paylaşılmalıdır. LGS 2025 sınavına dair tüm iddialar ciddiyetle araştırmalı, gerekirse cevap kağıtları yeniden incelenmelidir. Şeffaf ve bağımsız bir soruşturma süreci işletilmelidir. Madem ki Bakan Tekin, sınavın güvenliğini tehlikeye atacak bir durum yoktur diyor, TBMM'de içinde akademisyenler ve sendika temsilcilerinin de yer aldığı bir komisyon kurarak konuyu araştırmalıdır. Böylece bakan kendisini de aklamalıdır. Sorumlular hakkında gerekli yasal işlemler derhal başlatılmalıdır. Örneğin sınavla ilgili görevi bulunanlardan hakkında yasal işlem yapılan var mıdır? Kamuoyu bilgilendirilmelidir. Sınav güvenliği ihlal edilmiş midir? Ortada bir usulsüzlük veya güvenlik sorunu yok ise Milli Eğitim Bakanlığı Bilgi İşlem Genel Müdürü Özgür Türk'ün sınav sonuçlarının açıklanmasının hemen ardından görevden alınmasının gerekçesi açıklanmalıdır. Milli Eğitim Bakanı tam da özel çocuklar sergisinden çıkarken sorulan LGS ile ilgili bir soruya geri zekalıyı anlatır gibi anlatıyoruz şeklinde cevap vermiştir. Özel gereksinimli yurttaşlarımızı rencide eden, eğitim literatürüne uymayan bu seviyesiz cevabı unutmayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım ve kıymetli Ankara halkı. Evet, basın açıklamamızda da ifade ettiğimiz gibi 15 Haziran'da yapılan ve sonuçları 11 Temmuz'da açıklanan ve tartışmaları henüz bitmeyen, her geçen gün yeni iddiaların ortaya çıktığı LGS sınavına ilişkin buradan yaşananlara ilişkin bir kez daha bakanlığın tutumunu ve yapılan yanlışın sorgulanmasını, değerlendirilmesini, hesap verilmesini, bakanlığın ve bu konuda payı olan bürokratların bu konuda hesap vermesi için buradayız. Sayın Bakan, kamuoyunda tartışılan iddialara etkili bir soruşturma yürütmek yerine bu iddiaları gündeme getirenlere amiyane tabirlerle cevap vermesi, yargı sopasıyla tehdit etmesi kabul edilemez. Ve kullandığı ifadelerin temsil ettiği koltuğa hiç yakışmadığı halde 20 milyon öğrencinin 1,5 milyon eğitim emekçisini temsil eden bir makama yakışmayan bu ifadeleri buradan bir kez daha kınıyoruz. Bu ifadeleri kullanan Yusuf Tekin'in bir an önce istifa etmesi ve o koltuğu terk etmesini istiyoruz. Tabii ki burada sorgulanması gereken çokça şey var. Evet, bakanlığın bu konudaki dosyasının çok kabarık olduğunu ifade ettik. 2010 yılında KPSS sınavında, 2011 yılında askeri sınavlar ve polislik sınavlarındaki iddiaları o gün gündeme getirdiğimizde bunların da bugün olduğu gibi saptırma olduğunu, yalan olduğunu ifade etti o gün bakanlık ve ÖSYM. Ama 2016 sonrası o gün Gülen cemaati dedikleri, bugün FETÖ dedikleri yapıyla ters düştükten sonra bu iddiaların gerçek olduğunu, bu sınavlara binaen yapılan atamaların iptal edildiğini, binlerce kişinin görevden alındığını biz bizzat şahit olduk. Bugün bu iddiaların ispatlanması için bir 4 yıl daha beklememize gerek yok. Çocuklarımızın geleceğini karartmanıza izin vermeyeceğiz.